Soylu aslında kötü bir Joseph Fouche taklididir. Tarihin gördüğü en entrikacı, en komplocu, en arsız siyasetçi aynı zamanda İçişleri Bakanı olan Fuşe'ye rakip olmaya yemin etmiş bir bakan maalesef şu an Türkiye'de de görev başında. Dün akşam attığı iftira ve benim verdiğim cevap sonrası tabii tek bir kelime edemeyişi asla tek başına zaten söz konusu komplonun nasıl kurulduğunu, sadece nasıl bir çamurat izi kalsın mantığıyla hareket edildiğini ve nasıl ki kendi kirli ilişkilerini, kirli bulaştığı durumları kapatmaya yönelik bir durum olduğu ortaya çıktı. Ama yine de bugün kamuoyuna bu açıklama yapma gereğini duydum. Süleyman Soylu dün Tahir Güven isimli kişinin öldürülmesi olayına karıştığı iddia edilen kişinin benim evimde dün sabah yakalandığı şeklinde bir yalan iddiada bulundu. Öncelikle belirtmek isterim ki söz konusu şahıs ki avukatlardan da sordurduk. Dün sabah değil, önceki akşam Silopi çarşı merkezine yakın bir noktada gözaltına alınmış ve şu aşamaya kadar şu aşamaya kadar herhangi bir ifadesi dahi alınmamıştır. Dosyada gizli kararı vardır ve şahıs hakkında da kısıtlık kararı vardı ta ki yarım saat öncesine kadar avukat kendisiyle görüşebildi. Şunu belirtmek isterim dediğim gibi söz konusu şahs benim evimde yakalanmamış. Bahsedildiği üzere dün sabah yakalanmamış, önceki akşam yakalanmış ve söz konusu bahsi geçen Miraç Dinç isimli şahıs böyle bilinmeyen yani herhangi bir yurttaşla değil Parti Gençlik Meclisi üyesi arkadaşımız. Aylardır Şırnak'ta, Silopi'nin tüm ilçelerinde, bütün parti çalışmalarında aleni bir şekilde bütün arkadaşlarımızla birlikte kolluk güçlerinin de sürekli hepimizi takip ettiği şekliyle ve gözettiği şekliyle çalışmalarını yürüten bir arkadaşımız. Şu hususu da tabii belirtmek isterim. Önceki günlerde gözaltına alınan başka bir şahıs hakkında da ciddi bir iddia var ama Soylu dün gece bunu hiç açıklamadı. Yine söz konusu saldırı sebebiyle gözaltına alınan EK isimli şahıs iki gün öncesinde gözaltındayken serbest bırakılan yine bir şahıs ve yine bir iftiraya, bir komploya maruz bırakılmamız için benim şahsım üzerinden partimin hedef gösterilmesi isteğiyle hazırlanmış. Bu bu son, sonrası dediğimiz gibi Parti Meclisi gençlik üyesi arkadaşımız maalesef ki bir komployla ve yargısız infazla karşı karşıya. Dün gece eğer ki eğer ki az biraz hukuka saygısı olsaydı bakanın kendisine gerçekten lekelenmeme hakkından, masumiyet karinesinden bahsedecektim. Ama önceki akşam gözaltına alınan arkadaşımız hakkında direkt katildir demesi yani kendini savcının, hakimin yerine koyan ifadesi zaten başlı başına aslında seviyesini gösterir niteliktedir. Bununla birlikte yine bahsi geçen arkadaşımızın YPS üyesi olduğu iddiası karşısında da benim söylediklerimden sonra tek kelime edememesinin tek bir sebebi vardı. Çünkü yalan söylediğini biliyordu. İftira attığını biliyordu. Komplocu olduğunu kendisi biliyordu. Dediğimiz gibi bahse konu arkadaşımız da Parti Gençlik Meclisi üyesi arkadaşımız ve bütün çalışmalarımızda yer alan bir arkadaşımız. Tabii Süleyman Soylu'nun dediğimiz gibi bu ilk iftirası, ilk komplosu değil. Daha önce Murat Sarısaç vekilimiz hakkında da aracında örgüt üyesi yakalandığı şeklinde haberler yapılmış, günlerce lince maruz kalmış ve bu durum gündemleştirilmişti. Ama bahse konu şahıs, gözaltına alınan şahıs parti meclis üyemizdi ve şu an dışarıda özgür bir şekilde parti faaliyetlerini yürütüyor. Yine bununla birlikte Dilan Dirayet Taşdemir vekilimizin hakkında da geçen sene yine Gare iftirasını atmıştı. Gare'de bulunduğuna görüldüğüne ilişki bir iftira atmıştı. Ama daha sonrasında yine Çamurat izi kalsın mantığıyla hareket ettiği ortaya çıktı. Ve bugüne kadar vekilimiz hakkında da ne bir fezleke düzenlenmiş ya da iddia edildiği şekliyle it, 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 itirafçı diyemeyeceğim iftiracının ifade tutanağında dahi böyle bir beyan olmadığı ortaya çıkmıştır. Tabi bununla birlikte dediğimiz gibi sadece bizler İçişleri Bakanı'nın bu komplularına, bu iftiralarına, bu yalanlarına maruz kalmıyoruz. Yakın dönemde Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine de terörist dedi. Kendinden olmayana, kendi gibi düşünmeyene sürekli iftira atan, komplo kuran bir durumla karşı karşıyayız. Tabi dediğimiz gibi sadece şu olay örgüsünü Kamuoyunun bilmesi için söyleyeyim. İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinin görüşülmesinden önceki gün bir komplo devreye sokuluyor. Ve bir parti gençlik meclis üyesi arkadaşımız gözaltına alınıyor. Çarşı merkezine yakın bir yerde. Ama Süleyman Soylu dün gelip bu sabah HDP'li milletvekilinin evinde yakaladık diyor. Öncelikle bu yalanı herkesin bilmesi gerekiyor. Dışarıda gözaltına alınan bir şahıs ve önceki gün gözaltına alınan bir şahs. Ama komployu ve iftirayı bu senaryoyu bu şekilde kurdukları içinde dün akşam bu şekilde bir iftirada bulundu. Bununla birlikte dediğimiz gibi hiçbir şekilde ne benim ne de ailemin herhangi bir yerdeki bir evinde bir şahs gözaltına alınmamıştır. Bu da başlı başına bir iftira olduğunu kamuoyla paylaşmak isterim. Tabii Süleyman Soylu hakkında çok aslında çok kez bu durum gündeme geldi. Şu fotoğrafları göstermek isterim. Çünkü benim hakkında gösterdiği tek bir fotoğraf bir etkinlikte çekilen halay fotoğrafı ve bahse konu gençlik meclisi üyesi arkadaşlarımızla birlikte de halay çekmiyoruz. O diğer bir sırada. Öyle bir bir şey bir kamuoyuna bir bilgi veriyor ki belge yayınla, yayınlayacağız diye. Kendi paylaştığım sayfadan etkinliğimiz üzerinden aldığı bir görüntüyü paylaşıyor. Ama Süleyman Soylu'ya şunu göstermek isterim. Kamuoyuna so sormak isterim. Bu şahıs TODEX dolandırıcısı. Milyarlarca liralık Vurgun yapan şahs. Yanında kim var? Süleyman Soylu. Yan yana oturuyorlar. Yine burada Aysel Tuğluk vekilimizin annesinin cenazesine saldıran, annesinin cenazesine saldıran ve cenazesinin define edilen cenazenin çıkarılmasına sebep olan şahıslardan biri yine Süleyman Soylu'yla aynı karede. Yine yine bununla birlikte bir baş kesen, kafa kesen bir cihatçının, bir yani tabir bulamıyorum artık. Çete üyesinin Süleyman Soylu'yla yan yana fotoğrafı. Eğer suçlularla fotoğraf arıyorlarsa. Yine sabıka holding diye bilinen artık Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağına binerkenki görüntüsü. Buradan soruyorum. Kim suçlularla, kim çete üyeleriyle, kim uyuşturucu baronlarıyla birlikte hareket ediyor? Yine Süleyman Soylu burada da Bardin kayyumu hakkında milyonlarca liralık vurgun yaptı, yolsuzluk yapıldığı Artık mahkeme kararlarına da yansıyan Mustafa Yaman'la Mustafa Yaman'dan hediye adı altında halkın bütçesini sömürüldüğü bir görüntüyle yine karşımıza çıkıyor. Tabi bununla birlikte artık kendisine pudra bak pudra şekeri bakanı denilmesine sebep olan bir görüntü var karşımıza yine. Söz konusu şahısta yine fotoğrafı var. Yani gerçek bu iken tabi Süleyman Soylu komplolarından, iftiralarından vazgeçmiyor. Şu fotoğrafı kamuoyuyla paylaşmak isterim. Şu fotoğraf Van'da mantar toplayan köylüler olarak kamuoyuna yansımış, işkenceye maruz kalmış ve Süleyman Soylu'nun örgüt üyesi olduklarını iddia ettikleri ve bu işkenceyi destekleyen, meşrulaştıran bir ifadeyle yalan söylediği görüntünün özüdür bu. Daha sonrasında bu köylüler gerçekten mantar toplayan sivil köylüler olduğu ve Süleyman Soylu'nun iftiralarının beyanının yalan olduğu ortaya çıkmıştı. Yine 2017 yılında bir görüntüyü paylaşmak isterim. Yine bu yurttaşımız da işkenceye maruz kalmış ve o dönem yine Süleyman Soylu PKK'ye evlerini açmışlar şeklinde bir iftirayla söz konusu vatandaşın da gördüğü işkenceyi meşru kılmaya çalışmıştı. Ancak daha sonrasında size söyleyeyim. Bu yurttaşımızla birlikte yargılanan 6 kişinin hepsi beraat etti ve yine İçişleri Bakanlığı tazminat ödemek zorunda kaldı. Değerli kamuoyu, değerli basın, şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. İçişleri Bakanının artık şirazesi kaçmış durumda. Sırf kendisinin bulaştığı o kirli ilişkiler, kendisinin maruz kaldığı ve cevap veremediği kirli ilişkiler, kirli işler sebebiyle böyle bir komplo kurma gereği duymuş ve böyle bir yalana başvurmuştur. Bir bakan düşünün ki ülkede bir suç örgütü liderinin söylemleri, dedikleri onunkiden kat be kat muteber olsun. Kat be kat geçerli olsun. Aslında bu durum bile başlı başına söz konusu İçişleri Bakanı'nın aslında nasıl bir çukura düştüğünü, nasıl bir çukurun içinde debelendiğini de açıkça göstermektedir. Tüm bunlarla birlikte şunu söylemek istiyorum. Soylu, yalancı bir komplucu olarak tarihte yerini almıştır. Ve son bir ifadeyle Soylu dün gece yine bizim grubumuzu hedef göstererek Kürtler sizden nefret ediyor demişti değil mi? Bizler de diyoruz ki Hodri meydan. Seçimi getirin. Kimin kimden nefret ettiğini, Kürtlerin kimden nefret ettiğini, Kürtlerin kimden hesap soracağını el birliğiyle görelim ve bu komploculardan da el birliğiyle de hesap soracağız. Yani şöyle öldürme olayı Cizre'de gerçekleşiyor ama bahse konu Gençlik Meclisi üyesi arkadaşımız Silopi'de gözaltına alınıyor. Şöyle söyleyeyim çok net bir şekilde söylüyorum. Dün E-Devlet'ten ki biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'nın kontrolünde şeyinde olan bir kurum, Nüfus Müdürlüğü yani nihayetinde E-Devlet'ten aldığım belgeyi de gösterdim. Benim ikametgah adresim Çankaya ve yine bununla birlikte söz konusu şahıs hiçbir suretle ne benim ne ailemin ya da bir akraba babamın evinde gözaltına alınmamıştır. Tamamıyla bir iftiradır ve dediğim gibi Silopi çarşı merkezine yakın eski hastane diye tabir edilen 25. caddede gözaltına alınmıştır. Ve dediğimiz gibi dosyada gizlik kararı varken daha ifadesi dahi alınmamışken işte Komplonun nasıl ortaya çıktığını gösteren net tutum zaten direkt peşinen hüküm verilmesiydi. Ben her şeyden önce bütün kamuoyunu basın aracılığıyla e, önemli bir bilgilendirmeyi paylaşmayı e, zaruriyet görüyorum. Süleyman Soylu şahsında ve kendisine bağlı paramiliter güçler ciddi anlamda Şırnak'ta uzun bir dönemdir. Özellikle yasakların olduğu süreçten hemen sonra kent nüfusunun sayısından daha fazla kolluk gücünüyle donattığı Şırnak'ta ciddi hesaplar kirli ilişkiler peşindedir. Bu kirli hesapları açığa çıkaran, hesaplarını bozan HDP bütün yöneticileriyle ve seçilmişleriyle birlikte sokaklarda halkıyla birlikte çalışmalarını yürüttü. Hiçbir yerde olmadığı gibi Şırnak merkezde bütün köylerinde, ilçelerinde büyük hak ihlalleri yaşanıyor. Bu hak ihlallerine karşı direnen kendi ana dilinde ısrarında bulunan bütün evlerini başlarına yıktık, bodrumlarda diri diri yaktık diyen bir zihniyetti bu. Ama bodrumlarda diri diri yanan canlarımız जेनिदा İşte Süleyman Soylu ve etrafındaki çetelerin öfkesi diz çökmeyen Şırnak halkına karşı aslında bir hesabıdır. Bitmeyen kinin nefreti tam da budur. Bu komplolar, bu hedef gösterilmeler algı yaratarak toplumu birbirine kırdırtmayı başaramayacak. Nasıl dün biz bu hesapları bozduysak da andımız olsun HDP'nin bütün milletvekilleri ve onurlu Şırnak'ın her üç milletvekili hangi koşulda olursa olsun halkımızı yanında olmaya devam edeceğiz. Soylunun hesaplarını bozmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.